Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar sıfatlar soru çözümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz her sene çıkar. Ya kendi başına sorulur arkadaşlar ya da zarf, zamir, sıfatla beraber sorulur ya da karışık dil bilgisi sorularında arkadaşlar gene şıklarda karşımıza çıkar. Peki arkadaşlar öncelikle şunu hatırlatıyorum. Altın kuralımız sıfatlar daima isimden önce gelir. Ya ismi belirtir ya da niteler değerli arkadaşlar. Ya ismi belirtir ya niteler, her zaman isimden önce gelir. Bunu yapar arkadaşlar. Sadece bir yerde isimden sonra gelir. Arkadaşlar unvanlarda isimden sonra gelebilir. Mesela Cemal Çavuş örneğini verebiliriz değerli arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, sorulara geçmeden önce şunu da hatırlatıyorum arkadaşlar. Niteleme ve belirtme sıfatı olarak ikiye ayırıyoruz. Niteleme sıfatı nasıl sorusuna cevap veriyor. Belirtme sıfatı da değerli arkadaşlarım dörde ayrılıyor. Sayı sıfatı, işaret sıfatı, belgesiz sıfat ve soru sıfat değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Peki hemen bakıyorum. Demiş ki hangisinde ikileme görev bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım değerli arkadaşlar. Şimdi bir soruda size görev derse arkadaşlar sıfat mı, zarf mı, edat mı, bağlaç mı buna bakacaksınız. Anlaştık? Ya da zamir mi? Peki demiş ki hakkını söke söke alacağını, bak nasıl alacağını fiilimsiye sorduğum için değerli arkadaşlar söke söke diyor değil mi? Bu bir zarftır değerli arkadaşlar. Bana garip garip fikirler, bak fikir isimdir. Nasıl fikirler? Garip garip fikirler. Bu ne olur? Sıfat olur. Çünkü isimden önce gelip ismi nitelemiştir. Yırtık pırtık kıyafetler. Nasıl kıyafetler? Yırtık pırtık. Bak isimden önce gelip nitelemiş. Bu nedir değerli arkadaşlarım? Sıfattır. Hangi sıfat? Niteleme sıfatı. Hangi sıfat? Niteleme sıfatı. Peki boncuk boncuk gözleri. Nasıl gözleri? Boncuk boncuk. Bu da nedir? Niteleme sıfatıdır. İleri geri söylemleri. Nasıl söylemleri? İleri geri niteleme sıfatıdır değerli arkadaşlarım. O zaman cevabım ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Unutmayın fiilden önce gelirse arkadaşlar zarftır, sıfat değildir arkadaşlarım. Peki demiş ki hangisinde tamlayanıyla tamlananı arasına niteleme sıfatı girmiş bir isim tamlaması vardır? Tamlayan ve tamlanan arasına niteleme sıfatı girmişti. Bak dikkat, niteleme sıfatı. Bakalım. Bu ömrün bütün günlerini sana adadım. Bak ömrün günlerinidir normalde değil mi? Tamlayan ekimiz, tamlanan ekimiz ya da isim tamlamasını şu şekilde de bulabiliriz arkadaşlar. Günler kime ait? Ömre ait, ömrün günlerini değil mi? Tamlamalarla ilgili bir videomuz var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Bak araya bir tane sözcük girmiş bakalım. Nasıl günlerini? Bütün günlerini. Saçma oldu. Çünkü bana demiş ki niteleme sıfatı olacak. Bak hangi günlerini? Bütün günlerini. Bu belgesiz sıfattır. Niye? Çünkü belli değil. Bütün diyor. Kaç tane olduğu, ne kadar olduğu, hangileri olduğu belli değil. Benden ne işlem istemiş? Niteleme sıfatı istemiş arkadaşlar. Burada belgesiz girmiştir. Bu benim işime yaramaz. Kırmızı renkli kazağımı. Bakın değerli arkadaşlar.
Bir şey yok. Zaten kazağımı, nasıl kazağım? Kırmızı renkli kazağım. Burada isim tamlaması yok. Kıpkırmızı olmuş gözlerle bana bakıyordu. Burada da yok. Bazı durumları açıklamakta zorlanıyorum. Bazı durumlar zaten belgisiz sıfattır. Geç. Onun gülen gözlerini bak. Normalde nedir? Onun gözlerinidir değil mi? Gözler ona ait. Onun gözlerini tamlayan, tamlanan. Peki nasıl gözlerini? Gülen gözlerini. Bak araya niteleme sıfatı girmiştir. Cevabım E şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, devam edelim. Demiş ki hangisinde lık lik ekini almış sözcük sıfat görevinde kullanılmıştır? Bakalım. Sabahlık almak için. Şimdi bir kere sıfat ne yapıyor arkadaşlar? İsimden önce gelip ismi ne yapıyor? Niteliyor, belirtiyor. Bak sabahlık almak için bu bir isimdir zaten değil mi arkadaşlar? Bak herhangi bir isimden önce gelip belirtmemiş, nitelememiş değil mi? Ele. Fidanlık yavaş yavaş aynı şekilde aşağılık duygusu bak. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hocam cevap C niye? Nasıl duygu? Aşağılık duygu. Bak nasıl duygusu? Aşağılık duygusu. Saçma oldu ama ne sorusunu sor. Ne duygusu? Aşağılık duygusu. Bak ne sorusuna cevap veriyorsa o nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır bir kere. Ele. Güzellik gelip geçici bir olgudur insan hayatında. Peki arkadaşlar aynı şekilde güzellik de bunlarla aynı biçimde kullanılmış. Şuraya bakalım. Anlık korkular bak. Nasıl korkular? Anlık korkular. Değerli arkadaşlarım bu nedir? Sıfattır. Çünkü isme nasıl sorusunu sorduğumda bana cevap veriyor değerli arkadaşlarım. Peki bakalım arkadaşlar numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi sıfattır? Bakalım. Türk konut geleneği bak. Ne geleneği? Konut geleneği. Az önce söyledim. Ne geleneği? Konut geleneği. Bir kere bu belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu isimdir. Çünkü isim tamlamasını isim oluşturur değerli arkadaşlar. Sıfat olması için isimden önce gelip belirtip nitelemesi lazım. Bak. Yerleşik hayata geçin. Bak yerleşik hayat. Nasıl hayat? Yerleşik hayat. Cevap verdiği niteleme sıfatı. Güzel. Bak. Nasıl mimarisi? Türk mimarisi. Saçma oldu bak. Ne mimarisi? Türk mimarisi. Bak gene belirtisiz isim tamlaması değerli arkadaşlar. Tamlayan tamlanan. O zaman bu belirtisiz isim tamlamasında da bu da bir isimdir değil mi arkadaşlar? Peki toplumun yerel özelliklerini bak nasıl özelliklerini? Yerel özelliklerini niteleme sıfatıdır değerli arkadaşlarım. Cevabım 2 ve 4 olacaktır. Peki devam edelim arkadaşlar. Hangisinde adlaşmış sıfat kullanılmıştır? Hocam adlaşmış sıfat nedir? Bak değerli arkadaşlarım 10-15-20 saniyede hemen anlatıyorum. Bak adlaşmış sıfat niteleme sıfatındaki ismin düşmesidir. Bak mesela yaralı çocuk demezsin. Ne dersin? Yaralıyı dersin değil mi? Ne yaparsın? Çocuğu düşürürsün. Mesela değerli arkadaşım diyorsun ki o genç adamı demezsin, ne dersin? O genci dersin değil mi? Ya da yaşlı adamı demezsin, yaşlıyı dersin. Ne yaparsın?
Niteleme sıfatındaki ismi düşürürsün. Biz buna adlaşmış sıfat diyoruz. Bak ama bu sadece niteleme sıfatında olur. Bak sadece niteleme sıfatında. Yani karşınıza şöyle bir şey çıkar mesela. Bazı adamlar bak. Şimdi öğrenci diyor ki hocam bazıları niteleme sıfatındır. Niye evladım? Ya hocam diyor ki buradaki adamlar, kadınlar ya da ne varsa artık düşmüştür bak diyor. Değerli arkadaşım bu bir niteleme sıfatı değil ki. Bu belgisiz sıfattır. Belgisiz sıfattaki isim düşünce belgisiz zamir olur. O yüzden buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Bak demiş ki genç arkadaşlara tecrübesiyle yardımcı oluyordu. Bu gece konsere tüm ünlüler, bak tüm ünlüler, ünlü insanlar, ünlü kadınlar, ünlü adamlar, ünlü şairler, ünlü yazarlar ama ünlü bir şey var değil mi arkadaşlar? Cevabım ne olacaktır? B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Peki değerli arkadaşlar devam edelim. Demiş ki evet hangisi yoktur? Bak. Geçmişi hiç düşünme bu gece, bak bu gece diyor, işaret bildiriyor. İşaret bildiren sözcük ne yapmış? İsimden önce gelmiş, ismi belirtmiş, işaret sıfatına ele. Ne olursun gönül misafirim ol kendinden. Kaç bu gece. Bak gene bu gece demiş, gene aynı şey. Böyle güzel kaç fırsat, bak soru soruyor, kaç fırsat diyor. Soruyu oluşturan sözcük. Hocam burada soru işareti yok. Bak o önemli değil bak. Kaç fırsat diyor bak sormuş, tamam mı? Yani soru sıfatını oluşturmuş. Bak soruyu oluşturan sözcük ne yapmış? İsimden önce gelmiş. Bu ne olur? Soru sıfatı olur. Bak böyle güzel kaç fırsat. Nasıl fırsat? Güzel fırsat. Nasıl sorusunu sordum? Niteleme sıfatı. Peki. Bir düşün yaşanır mı bir daha hiç bu gece? Bak. Bir düşün yaşanır mı bir daha hiç bu gece? Elimde ne kaldı? Elimde adlaşmış sıfat ve sıra sayı sıfatı kaldı. Şimdi sıra sayı sıfatı zaten sıra bildirir değil mi? 9. 10. 20. 30. Peki şuraya bak. Bak diyor ki geçmişi hiç düşündün mü? Geçmiş ne? Geçmiş günleri, geçmiş anıları, geçmiş yılları ne yapmış? İsmi düşürmüş değil mi? O zaman bu ne olur? Adlaşmış sıfat olur. Cevabım sıra sayı sıfatı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Demiş ki hangisinde işaret, niteleme ve sayı sıfatı arkadaşlar. Üçünü beraber istemiş. Bakalım. Bu adam işaret değil mi? İşaret bildiren sözcük isimden önce gelmiş, ismi belirtmiş. Peki bakalım. Başka bir şey yok. Hangi düşünce soru sıfatıdır zaten. Değil mi arkadaşlar? Çünkü soruyu oluşturan sözcük ne yapmış? İsimden önce gelmiş. Bizden ne istiyor? İşaret, niteleme, sayı. Geç. Seni aşağıdaki adamın yanında. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Sadece aşağıdaki adam var. Peki o adamın yumuşak sesi. Bak o adam demiş, işaret bildirmiş. O adam işaret bildiren sözcük isimden önce gelmiş. İşaret sıfatı. Yumuşak ses. Nasıl ses? Yumuşak ses. Niteleme sıfatı. 2 dakika. Bak 2 dakika diyor nedir? Sayı sıfatıdır değerli arkadaşlar. O zaman cevabım C şıkkı olacaktır.
Peki bakalım. Demiş ki hangisinde altı çizili sözcük sıfat görevindedir? Yakışıklı yine kendine uygun bir yer arıyordu. Bak. Şimdi sıfat olması için isimden önce gelmesi lazım. Değil mi? Peki. Ele. İçecek buzdolabına konmadığı için ılımış. Bak aynı şey. Deneyimli olmak, nasıl olmak? Bak fiilimsiye sorduğum için bu nedir? Zarftır. Doğru, her insan merak etti. Bak aynı şey. Bak anlayışlı öğrenciye, nasıl öğrenciye? Anlayışlı öğrenciye. Arkadaşlar sıfat olması için isimden önce gelip ismi. Evet arkadaşlar demiş ki hangisinde bir isim birden fazla sıfatla nitelenmiştir? Birden fazla sıfat. Bakalım. Elinde kırık, eski nitelenmemiştir. Pardon özür dilerim. Nitelenmemiştir diyor. Dikkat edelim arkadaşlar soru köklerine. Ben de dahil. Peki elinde kırık eski bir sandalye bak. Nasıl sandalye? Kırık eski bir sandalye. Peki ele. Güzel günün ardından nasıl gün? Güzel gün. Bak burada bir tane var. Fabrikada dürüst ve iyi niyetli insanlar. Nasıl insanlar? Dürüst ve iyi niyetli. Bak burada da arkadaşlar var. Evde sessiz sakin adamlar. Nasıl adamlar? Sessiz sakin adamlar. Orada acı ve tatlı günlerimiz. Nasıl günlerimiz? Acı ve tatlı bak. Cevabım ne olur? Beşik olur. Bak burada 3 tane var. Burada 3 tane var. Değil mi? Burada 2 tane, burada 2 tane. Cevabım ne olur? B şıkkı olur arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlarım devam edelim. Demiş ki numaralanmış cümlelerin hangilerinde kurallı birleşik sıfata yer verilmiş? Kurallı birleşik. Arkadaşlar kurallı birleşik sıfat dediği zaman gözünüz korkmasın. L, li, lık, lik ve ı ile oluşur. Şimdi az önce biz dedik ya niteleme sıfatına nasıl sorusunu sorduğumuzda bize cevap verir. Arkadaşlar normalde bir sözcük cevap verir. Eğer iki sözcük cevap verirse bu kurallı birleşik sıfattır. Bak. Eğer iki sözcük cevap verirse bu kurallı birleşik sıfattır. Bak iki kapılı han. Nasıl han? İki kapılı han. Bak l, li ile oluşturulmuş bu kurallı birleşik sıfattır. Yapmacık davranışlarıyla, nasıl davranışlarıyla? Yapmacık davranışlarıyla arkadaşlar. Bak bir tane cevap vermiş değildir. Sanatçı için bol acılı yemekler. Nasıl yemekler? Bol acılı yemekler. Bak iki tane vermiş. Bu da var. Dışarıdan garip sesler. Nasıl sesler? Garip sesler. Bak bir tane cevap verdi. Onun düşünceli yapısı. Nasıl yapısı? Düşünceli yapısı. Bak bir tane cevap verdi. O zaman cevabım 1 ve 3 olacaktır. İşte kurallı birleşik sıfat bu kadar basittir değerli arkadaşlar. Demiş ki çirkin sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde sıcak günler yakında geliyor cümlesindeki sıcak sözcüğüyle Türkçe özdeştir. Bakalım nasıl günler? Sıcak günler. Burada niteleme sıfatı olarak yani sıfat olarak kullanılmış. Bak güzeli oynatırlar, çirkini söyletirler.
Güzeli, çirkini. Arkadaşlar şimdi bak. Ne yapmış? Fiilden önce gelmiş. Fiilden önce gelmiş ve arkadaşlar biz buna tabi zarf diyemeyiz. Nasıl oynatırlar? Güzeli oynatırlar. Nasıl söyletirler? İşte çirkini söyletirler. Arkadaşlar bu ikisi de isimdir. Anlaştık. Peki onun hakkında söylediklerin çok çirkindi. Bak burada da ne olmuş? Arkadaşlar gene isim göreviyle kullanmış. Ek eylem alarak yüklem olmuş. İlkokuldayken en sevdiğim masal Çirkin Ördek. Bak nasıl ördek? Çirkin ördek. Cevabım C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Peki hocam D şıkkı da olamaz mı? Bak çirkin olmak. Fiilimsinin önüne gelmiş. Nasıl olmak? Çirkin olmak bu nedir? Zarftır derler arkadaşlar. Peki çelimsiz insan değil, bakımsız insan çirkindir. Bak burada da çirkin isimdir. Ek eylem alarak yüklem olmuştur. Cevabım C şıkkı olacaktır. Değerli arkadaşlarım, umarım sizlere faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, kendinizi önemseyin ve kendinize güvenin arkadaşlar. Sınavın son gününe kadar da çalışmaya devam edin. Ben olsam öyle yapardım.